Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Hamza. Bugün sizlerle birlikte 25 rütbe Bibi yaptım. Onun maçlarını göstereceğim. Bunu da Bibi yapalım. Ve ilk maça geçelim. Evet, gördüğünüz gibi ekranda 749'da kalmıştı. Oradan düşseydim kötü olurdu. Ama artı aldım ve izleyelim. Zaten çoğunlukla Bibi kalkanlı oluyor ama bende kalkan olmadığı için hız var. Gördüğünüz gibi pozisyonuz, başka bir şey yok zaten. Burada Mortis girmiş. İlginç. Bir size göstereyim. Burada Şili topluyor. Satmadı lan, az satıyor. Ben burada çünkü biliyorum yani bu bana bulaşacak bulaşsam. Bibi de var orada. Şu Bibi'ye artık güvenmek zorundaydım. Ama meteor hatta. <laughs> Akıllı kendi kuyusunu kazdı. Arkadaşlar bir kupa kaldığı için yani 6. olsanız 4 kupaya düşüyor oradan. Ben burada ultili Shelly olduğunu gördüm. 5 kişi kalmasını beklemekten başka çarem yoktu. Hep meteor atıyor şimdi. Orta oldular ya bir kez. Ve kaldı zaten, ben döndüm ve direkt şey yaptım. Orada dolandım. Shelly'nin olmasını bildiğim halde gittim, daldım. Ve gittim gazı zaten. Şuradan da çıkış yapıyorum. Ve ikinci maça ya yürü git. İkinci maça geçelim. Üste doğmaktır. Yani bana göre.
Çünkü altta pusacak yer var. Bakın zaten üstte kalmıyorum. Gidiyorum sol şeye. Sol köşeye, çünkü biliyorum ki üstte en son gaz gelince öleceğim. Burada Cin'e sinirlendim ama ulti kasmakmış amacı. Koltuk girmiş ve 7 yükle. Aha. El Primo gitti. Gitmedi. Arkadan da ses gelebilir. Çünkü saat gece oldu lan. 12 saat. Ama ben yarın açacağım. Edgar bence güzel değil yani. Herkes ona 2-3 atıyor ya. Canı çok az. Edgar hala pusuyor. Burada Allah'tan beni görmüyor. Bakın ben burada çok güzel bir yapacağım. Koltuğa çok iyi fake atacağım. Ve o da gitti zaten. Bakın gitti kendi. Zaten gazı içsem gaz da olacak. Ta köşe. Birincilik. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Dördüncü 25 rütbem. Rico'da 748'den düştü. Yani o an çok ama yapabilirim. Görüşürüz.